Başlayalım bakalım. Şimdi eş, yer değiştirebiliriz. Evet, bekçi filler. Ama bak iki tanesine birden dokunduğumuz için olmaz. Şimdi elimizi çekelim ikisinden. Hangisini oynatmaya karar verdin? Çünkü dokunduğun taşı oynamak zorundasın. Tamam, o zaman orman filini oynatmaya başla. Ve orman çaprazlarından git. Daha hızlı da gidebilirsin. Mesela buraya kadar gidebilirsin. Daha uzaklara. Gördün mü? Orada dur. Şimdi elini çek. Sıra arkadaşında, onun oynamasını bekle. Acaba ne oynayacak? Bak oynadı. Şimdi sıra sende. Evet, çapraz git filinin. Hız, uzaklara gidebilirsin. Uzaklara devam et. Devam et. Orman filinle çaprazdan devam et. Hiç durma. Hiç durma. Devam et. Kendine güven. Devam et. Devam et. Bas gaza. Devam et. Devam et. Bak oraya geldin. İşte bir tanesini oyundan attın. Kendi filini oraya koy. Şimdi neredeydi o asker? Oraya koy. Filini oraya koy. Aferin. Askeri oyundan attın. Bu senin oldu artık. Yani farelerden bir tanesini aldın. Evet. Senin neredeydi askerin? Burada mıydı? Buradaydı. Evet, doğru. Tamam, öyle gidebilirsin. Evet, şimdi bakalım. Tamam, orada durdun. Elini çek oynadıktan sonra. Şimdi sıra tekrar sende. Bak askerini oynattı. Senin, senin filinin çok hızlı gittiğini unutma. Sen piyon gibi yavaş gitmek zorunda değilsin. Filler hızlı çapraz gidebilirler. Evet, devam et hızlı. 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 Tamam işte kendi filini oraya koy. Nereye gitti o fil? Oraya, onu oraya koyacaksın. Ama bak unutma ki oyunun amacı yalnız bu askerlerin amacı buraya ulaşmak. Bak onun da oraya ulaşmasını engelleyecek şekilde düşünmemiz gerekiyor. Anlaştık mı? Evet. Burada arkadaşlar Defne şurada yediklerimiz tahtanın iyice dışına çıksın. Bir de bak bu fil neredeydi? Buradaydı sanki. Böyle düz mü gittin sen biraz önce ben?
Onları yemek.
Buradaysan o zaman hep beyaz çaprazlarda gidebilirsin. Bunları nasıl böyle tahtanın içine koyuyorsunuz? Sizin oyununuz karışmış. Hadi bir daha baştan oynayayım bakayım. Göreyim ben de bir. En baştan.